Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşan pasta, bento pasta yani. Bunun yapımını anlatmaya çalışacağım. Instagram'da çok sorulduğu için bu şekilde ben de göstermek istiyorum. Bunun için arkadaşlar toz yağ bazlı boya kullanacağım. Markasını da görün, yağ bazlı. Bazı sıvı boyalar var, onlar da güzel renk veriyor ama bazı renkleri yağ bazıyla yapıyorum. Normal çırptığımız toz şanti. Buraya az bir şekilde alıyorum. Ben siyah ve gri renkler yapacağım, iki adet. Yaklaşabilirsin. Azar azar renk tutana kadar, hatta şöyle gösterelim. Bu pastanın rengi ne olacak? Bu şekilde palet bıçağı ile iyicene yediriyorum. O renk tutana kadar boya kullanmam gerek. Sıvı şantiden de olur. Ama ben toz şantiyle sıvadığım için toz şantiyle kıvam ve renk veriyorum. Bu gri'nin rengi bana gayet yeterli. Bunu iyicene yedirdikten sonra siyahını yapacağım. Bunu bir kabın içerisine e, normal yemek kaşığıyla da yapabilirsiniz. Evet, gri rengini kenara ayırıyoruz burada. Buraya siyah olması için biraz fazla girmemiz lazım. Müşterilerimize bunları söylüyoruz, anlatıyoruz yani. Boya girdiğini, gıda boyası tüketildiğini, fazla girdiğini hepsini anlatıyoruz yani. Biraz fazla girdiğinin farkındayız. Ama birebir aynısını istiyorlar. Talep olduğu için mecburiyetten biz de bu şekilde yakalamak için biraz boya giriyoruz yani. Pastamız hazır burada gördüğünüz gibi. Pastamız soğumadan önce uçlarını kaldıracağım için ilk başta üzerine süreceğim. Şimdi anlatmayla olmasın, uygulamaya geçtiğim zaman size öyle anlatayım. Bu siyah da yeter gayet. Sonradan tekrardan biraz daha koyulaşıyor zaten rengi. Arkadaşlar e, biz ayarladık şantilerin renklerini. Şimdi pastamı sıvayacağım. Buradaki gibi. İlk başta üzerlerine sürmem için, boyalarını sürmem için öncelikle ilk bir tabanını sürüyoruz. Yani eğer ki şanti biraz yukarıya doğru kalkacaksa önden böyle üzerine sadece sürüyoruz. Boyalı olan kısımları sürüyoruz. Ardından yanlarını sürüyoruz yani. Bu şekilde yapıyorum. Ardından siyah kullanacağım. Gördüğünüz gibi. Bıçak bunun için aldım. Küçük bir palet bıçağı. Ucu oval. Böyle küçük pastalar için kullanıyorum. Çok kullanışlı gerçekten. Çok hassas davranıyoruz. Çok düzgün çıkması için. Alttaki şanti ile yukarıdakinin kıvamı hemen hemen aynı olması lazım.
Üzerine sürdüğümüz yağ bazlı olduğu için biraz daha sert düşüyor. O yüzden gerekirse biraz su girebilirsiniz. Rahat süremiyorsanız. Her seferinde palet bıçağını siliyorum. Telefondan kontrol ediyorum da İbrahim ustamızın da telefonu maşallah durmadan ekran ışığı gidiyor. Örneğini atıyorlar siparişlerimizi. Biz de ona baka baka yapıyoruz yani. O yüzden dolayı telefona bakıyorum. Bir yanlışlık olmaması için. Uzun zamandır video çekemiyorum. Herkes talepte bulunuyor. Farkındayım, inşallah ara sıra yapmaya çalışacağım. Yeni başladığım yer biraz daha yoğun sipariş olan bir yer. Sonuncusunu biraz çapraz geçmişler. Yanlamasına değil de. Şöyle göstereyim. Siyahla biraz gri bulaştı. Hemen onu düzeltmem için üzerine tekrardan gri daha geçiyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada da bir çapraz yukarıya doğru, burada da bir çapraz aynısı olacağı için. Şimdi kenarlarını sıvamak için şantimi, bıçağımı alıyorum. Çok fazla aşırı yukarıya doğru şantini bıçağımı ayarlamam lazım. Yani bıçağın burasına kadar şant çıkarmayın. Kenarlarını çok aşırı da fazla çıkmasın. Çok abartıp buralara kadar bayağı kat kat çıkaranlar var. O kadar şantiye gerek yok yani. Bunlar burada yani çalıştığım yerde bayağı bayağı moda. Burada bayağı sıkıntı, yani sıkıntı derken yanlış oldu. Bayağı bir fazla sipariş olan yer yani bu konuda. Bento. Düz tarak dediğim gibi biz düz plastik bir şey işte. Düz herhangi bir şey yapabilirsiniz. Çok aşırı bastırmadan yavaş yavaş hem kenarlarını düzeltiyorum hem de üzerine eşit gitmesini sağlıyorum. Kek görünüyor gördüğünüz gibi. Oraları tekrardan geçeceğim. Ve şuralarına kalkmayan yerler var. Buralarına tekrardan biraz daha oraya yakın bir şekilde yapacağım.
Bunu yaptıktan sonra en son böyle göstereyim. Sen böyle doğru biraz gel. Bıçağım tam değil bak, yere koyuyorum. Hafiften kaldırarak dibine götürüyorum. Yavaşça döndürüyorum. Bu bıçağın e, pardon pastanın pasta standından ayrılmasını sağlıyor. Yani kaldırırken her taraf şanti bozuk bozuk olmaması için bu şekilde sıyırıyoruz. Pastamı straforla kapladım yani. Bu köpük, köpüğün üzerine şeker hamuruyla kapladım. Kurdelemizi çektim. Ön tarafı yazı geleceği için bu şekilde burası ön taraf biraz boşluk bıraktım. Böyle pastayı aldım. Şimdi devam ediyorum. Yazı yazacağımız için şanti ile yazıyorum. Şantiyi çok iyi çalıştırmam lazım. Böyle kesik kesik olmaması için. Torbaya alıyorum. Poşet torba, isterseniz yağlı kağıtla yazın. Fark etmez. Ama duyun ucunu görün. Bu şekilde küçük, çok ince bir şey lazım. Çünkü yazı yazarken eşit çıkarsa, ne kadar eşit çıkarsa o kadar düzgün yazarsınız. Sıkmanıza bağlı. Daha kalın da sıkabilirsiniz, daha ince de. Bu şekilde. Her güzel şeyin bir tık fazlasısın. Üzerinden tekrardan geçiyoruz. Şimdi boya emeceği için bunu tekrardan düzgün bir şekilde üzerinden geçiyoruz.
Çok dikkatli yazmanız lazım. Acele etmeden yavaş yavaş yazın.
Usta tamam mı? He? Edirem. Fırını bir yak gel.
Böyle böyle iki kere geçtik yazıyı gördüğünüz gibi. Aynı şekilde siyah doldurdum. İyi ki doğdun kocacım yazacağız buraya. Minik de bir kalp yapılmış. Buraya bir tane altın renkte kalp istemişler. Bu sade meyve jölesinin içerisine sim atıyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Kenarlarına da varmış. Bunu sonradan dikkat ettik. Bu şekilde küçük küçük alarak da böyle küçük küçük gördüğünüz gibi. Şuraya bir siyah yapalım. Son olarak tamam. Bu şekilde kenarları uçlarını boyayacağım için bunun ile bir tane küçük fırçaya ihtiyacımız var. Şimdi şöyle küçük küçük darbelerle fırça bir tık daha ucu küçük olabilirmiş. Neyse başladık artık. Çok hafif bastırmıyorum arkadaşlar. Zaten sim olduğu için kendisi zaten hemen belirgin ediyor. Fırçanın ucunu bile kıpırdatmamaya çalışıyorum. Kenarlarına doğru püskürtmesin yani.
Evet. Mumluklarını da takıyoruz. İki adet şeker hamurundan yuvarladığımız mumları, mumlukları. Mumlarımızı da üzerine takıyoruz. Düzgün durması için biraz sabitliyorum. En son kontrol edeceğim zaten. Aralarına azar azar bundan da sürülmüş. Çok belirgin olmasına gerek yok. Çok tatlı bir altın gold rengi olsun yeterli. Yere hafiften dökülüyor. Bunları mendili almadan da yapabilirsiniz. Yani strafonun üzerine almadan. Pastamızın son hali bu şekilde. Her güzel şeyin bir tık fazlasısın. İyi ki doğdun kocacığım. Pastamızın örneğini tekrardan gösterelim. Bunu da bu şekilde iyice net bir şekilde göstersin arkadaşım. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Ee, görüşlerinizi, yorumlarınızı da bekliyorum yani. Bir takıldığınız bir konu varsa sormak istediğiniz yorumlarda belirtirseniz hepinize tek tek ayrı bir şekilde özen göstererek cevaplarım. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar.